Manisalı Erdin Turan'ın şüpheli kaybıyla devam ediyoruz. Kardeşi en son onu görenlerden biri, aynı evde birlikte yaşıyorlar. Kaybolmadan saatler önce gören Yaşar burada bizimle beraber. Erdin'in kız kardeşi Bahar ve eniştesi İsmail de Manisa'dan canlı yayına katılıyor. Yaşar enişten de Bahar da onlar da canlı yayında bizimle birlikteler. Eniştenin kafasına takılan bazı sorular var. Böyle eniştede bir merak ettikleri var. Benim de enişteye soracaklarım var. Bu arada şunu bir kez daha belirteyim. Daha önce kayıp şahıs olarak aranırken Manisa Emniyeti tarafından çelişkiler ve önemli iddialar gündeme geldikten sonra şu anda abinin ve bizim özellikle yayınımızda birçok çelişki ortaya çıktıktan sonra abinin kaybı ile ilgili olarak dosya Cinayet Büro'ya devretti. Devroldu daha doğrusu. Şu anda Cinayet Büro'nun bir çalışması var. Çok özel bir çalışma yürütüyorlar. Ben de burada birçok sorularla meseleyi bir anlamaya çalışıyorum. Onlar o çalışmayı yürütürken.
Şimdi Didem Hanım, şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ben 2 gün boyunca, iki geceden beri ablamları olsun, eniştem olsun, benim abim Manisa'da yaşayan birisiydi, yolda yaşayan birisiydi.
Evet. Hı hı.
Özellikle ve özellikle üstüne basa basa söylüyorum.
Tamam.
Mandıracı onu biliyor zaten nerede kaldığını, nerede ettiğini. Bugün dedim ki muhabirinize, dedim oraya gidin, orada dedim çekim yapın.
Hı hı. Neyse, bugün mü söyledin?
Bugün söyledim. Hatta da hayır hayır, yeni hatırlamadım daha, ben biliyordum zaten bunu da.
Yeni mi hatırladın Mandıracı Şefi'yi?
Hani ya bugün söyledim, o biliyordu zaten neyin ne olduğunu.
Niye bugün söyledin bizim Murat'a?
Orada yatıyordu, hatta sarımsakçı varmış, onu dövmüş, darp etmiş.
Hangi gün?
Hangi gün olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi
Kaybolduğu gün zaten öğleye kadar evde ya.
kaybolmadan önce.
Ya kaybolmadan önce bir sarımsakçıyı dövmüş.
Kaybolmadan önce ben evet enişteye bunu üstüne basa basa söyledim. Dedim ki evde çekim yapmayın. Dedim iki tane sandalye masa dedim kurun dedim, orada dedim çekim yapın.
Hı hı.
Muhabiriniz kabul etmemiş.
Muhabirimiz kabul etmez diye biz her şeyi kabul ederiz.
Ben öyle duydum.
Her yere gideriz ama bugün eniştenin özellikle söyleyecekleri olacağı için bugün enişteyle konuşmak istedik.
Hı hı.
Ama ben şunu anlamadım.
Tamam.
Mandıracı Şefi'yi sen neden bugün söyledin?
O zaten şahit, her şeye şahit.
Hayır, sen niye bugün söylüyorsun Mandıracı Şefi'yi? Daha önce niye söylemedin?
Hayır, daha niye önce söylemedin? Aklıma bugün geldi işte, söylemek zorunda şey yaptım.
Ha. Şimdi bizim bir kafamızdaki bir de İsmail Bey'in eniştenin de merak ettikleri var ya.
Hı hı.
Biz onları konuşmak istediğimiz için Mandıracı Şefi'ye gitmedik. Yoksa gideriz ama senin bugün yani her gün yeni bir şey hatırlıyor olman ilginç yani.
Tamam. Zaten Didem Hanım zaten oraya gidilse zaten her şey çözülecek. Çünkü o tanık, her şeye tanık.
Bak ya Yaşar'cığım, her şey konuşulacaksa bak.
Kavga da olsa yatıyordu, kalkıyordu, orada kalkıyordu.
Bak her şey konuşulacak ve yani Mandıracı Şefik'le gittiğimizde ve konuşulduğunda her şey konuşulacaksa sen bunu kaybolduğunda emniyete neden söylemedin?
Evet.
Sen bunu günlerdir ben seninle yayın yapıyorum, bana neden günlerce söylemedin? Neden?
Yeri gelmedi diyelim Didem Hanım. Şimdi yeri geldi.
Yeri gelmedi.
Ben yeri geldiğinde söyledim şimdi.
Yeri geldi. Peki ben şunu merak ediyorum.
Aynen.
Madem senin abin, bazı elimde fotoğraflar var, videolar var, onların hepsini vereceğim ama özellikle şey videosunu verelim arkadaşlar.
Hı hı.
Bu sünnet düğününde hatta bahsedilmiş olan bir video vardı.
En son sünnet düğününe katıldı. Orada biz onu çok iyi gördük. Aslında çok da tatlı bir adammış Erdin. Onu şey yapalım.
Tabii ki iyi birisi.
Bu Erdin Turan'ın sünnet düğünündeki videosunu Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyun. Ben çünkü Yaşar'a bazı sorular soracağım. Şimdi ekranlara getirmeyin, LED'e de vermeyin. Şimdi ben bak az önce sevgili izleyiciler Erdin orada son videosunu görebilirsiniz. Hatta tek ve son videosu. Garibanın tekiymiş yani abin senin, açık ve net.
Ya tabii ki, tabii ki.
Şimdi senin abin öyle sokaklarda kalıyorsa, işte bu mandıracı şefin yanına gidip kalıyorsa, orada burada kalıyorsa, bilmem ne yapıyorsa. Yani bak Yaşar'cığım, beni iyi dinle.
Şefik her şeyi biliyor. Şefik her şeyi biliyor.
Madem abin sokaklarda kalıyor, birçok yerde kalıyor.
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi abin o gün eve geldiğinizde, şimdi saati hatırlamıyorsun. Madem öyle sağda solda kalıyor, siz o zaman eve gittiniz.
Tamam Didem Hanım.
Tamam, eve gittiniz ve o sırada evde abin yok.
Evet Didem Hanım. Evet.
Tamam, abin yok. Ya abin sürekli bunu yapıyor. O sırada Bahar'ı arayıp, ablan Bahar'ı arayıp, annen arıyor diyorsun.
Tabii ki.
Bahar'ı arayıp bu arada neden evde olmadığını söylüyorsunuz? Niye hemen endişeleniyorsunuz? Annen de sen de.
Ya çünkü o bizde sürekli kalmıyordu. Bazen ablamlara gidiyor işte, bazen bize geliyor, bazen yollarda kalıyordu.
Yaşar'cığım sorum o değil, beni iyi dinle ve iyi anla.
Tamam. Neden ablanı arıyorsun?
Diyorum ki ben sana. Hayır, şimdi zaten senin abin gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor, günlerce gelmiyor.
Tamam.
Sokak, sen kendin söylediğin cümleleri sana söylüyorum.
Tabii ki sokakta kalıyordu.
Madem öyle, sen sabah evden ayrılıyorsun 26'sında.
Tamam.
Kasaba gidiyorsun, sonra ablam Bahar'a gidiyorsun, enişteni orada görüyorsun. Geliyorum İsmail Beyciğim size. Onları görüyorsun. Sonra eve geliyorsun, abin evde yok.
Evet. Tamam.
Abin evde yok, tamam mı?
Evde yok. Evet.
Ha, evde yok abin. Fakat sen abin evde olmayınca annen Bahar'ı arıyor. Evde yok diyor.
Ya şöyle bir şey Didem Hanım.
Endişeleniyor. Neden endişeleniyor, Bahar arıyor?
Şimdi zaman zaman bize geliyordu. Hani size mi geldi gibisinden ondan dolayı aradı.
Siz bir endişelenmişsiniz eve gelince.
Endişelendik. Çünkü Didem Hanım daha önceden de söyledim hani şimdi ne yaptığı belli değil.
Yani bazı maddeler için bak tatlım benim. Şimdi o güne kadar da eve gidebilir. O güne kadar yine o yasaklı maddeleri kullanabilir. O güne kadar başka yerlere de gidiyor.
Tamam.
Günlerce gelmiyor. Fakat o gün, yani kaybolduğu gün, o gün siz bak tane tane soruyorum.
Tamam. Didem Hanım.
O gün siz o gün endişelenmeniz için ekstradan ne oldu ki gelir gelmez saat 17'de, bak ablan da doğruluyor HTS kayıtlarına göre.
Tamam.
Ablan HTS kayıtlarına paralel ve doğru şeyleri söylüyor Bahar.
Aynen.
17'de senin annen neden endişelendi de Erdin'in evde olmadığını söyledi?
Ya işte endişeleniyor. İşte annem evde yok, size mi geldi yoksa nereye gitti gibi.
Neden? Ya hayır, bu adam daha önce evde günlerce olmuyor ya bir tanem.
Tam ya bak şimdi Didem Hanım bizde şimdi Didem Hanım siz yanlış biliyorsunuz.
Günlerce evde yok ya. O gün neden endişeleniyor annen?
Bu adam bizim eve ara ara geliyordu. Hani devamlı kalan birisi değil bizim evde.
Bak sen de beni anlamıyorsun. Ben onu anladım. Ben onu anladığım için sana şu soruyu soruyorum.
Şurada anlaşamıyoruz işte ya Didem Hanım.
Bak ben onu anladığım için sana şu soruyu soruyorum Yaşar'cığım.
Aynen. Sokaklardan alıyordum, çamurlardan alıyordum, götürüyordum ben onu eve.
Madem sokaklarda, çamurlarda, orada burada kalıyor.
Daha 11'de 12'de görmüşsün Erdin'i sen.
Evet.
Eve gelmişsin saat 5'te Bahar'ı arayıp Erdin evde yok diye Bahar'ı neden aradın?
Tamam. Ben aramadım, annem aramış.
Ya da anne neden aradı?
Ya işte endişeleniyor. Sizde mi değil mi gibisinden.
Hayır bak arıyorsun madem Bahar'ı. Bahar'a terliklerle beraber gittiğini bilmem ne olduğunu falan. Neden Bahar'a söylemiyorsun evde terliklerle gitmiş, televizyon açıktı, kapı açıktı diye Bahar'a neden söylemiyorsun?
Didem Hanım annem zaten söylemiş. Söylemiş. Ben tabii ki ben bilmiyorum şimdi ben.
Söylememiş Bahar o anda. Eniştene soralım.
Tamam.
İsmail Beyciğim siz Yaşar'ın her şeyi çok net bir şekilde anlatmadığını söylüyorsunuz. Böyle bir kafanızda da soru işaretleri var.
Tamam.
Şimdi bugün özellikle yayına da katılmak istediğinizi de biliyorum. O yüzden ben sizle konuştum. Sonra Mandıracı Şefi'ye de gideriz.
İnşallah, inşallah.
Şimdi o gün...
Mandıracı Şefik çözecek olayı.
Ay şükürler olsun madem öyle günlerde durdun durdun abinin cinayetini
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Merhaba Didem Hanım.
çözecek adamı bana bugün söylüyorsun.
İyi yayınlar.
İnşallah.
İsmail Beyciğim o gün sizi aradığında evet yani öğlen size geliyorlar ya. Kaçta geldiler size?
Didem Hanım merhaba. İyi yayınlar. Ben şöyle söyleyeyim.
Teşekkürler.
Ben o gün 8-4 çalışan bir insandım. Saat 4'te çıktım işten. Eve geldim. Eşim evdeydi. Eşim evdeydi. Saat 4'te biz işten geldikten sonra çoluğumla çocuğumla ben piknik alanına gittim. Biz 5-5.30 gibi falan oradaydık. Kayınvalidem eşimi aramış. Ama hani şöyle söyleyeyim. Neden aradı? Ne sebeple aradı? Onu bilemem. Ama sadece söylediği kelime biz eve geldik, Erdin çıkmış gitmiş. Çünkü hani abim de hani bir yerde devamlı duran bir insan değildi. Kafası esti mi bırakıp giden bir insandı. Biz öyle bir şey zannettik. Saat akşam 10-11 civarı kayınvalidem tekrar aramış eşime. Abini aradık. Bahar işte çok içmiş. Ondan sonra akşam işte kapıyı açık tutun anne ben geleceğim demiş. Biz bugün böyle bir şey oldu diye. Ondan sonra 10 gün geçti. 10 gün içinde biz tekrar sonra bulamayınca, biz oraya buraya gidince şimdi Yaşar'ı da işe yapmıyorum. Çünkü Yaşar'la beraber biz Soma'ya gittik araştırmaya. Ahmetli'ye gittik araştırmaya. Bize el birlik hepimiz beraber gittik. Ama bizi hepimizi birden içeri sokmadılar. Mesela karakol olsun, savcılık olsun her yerlere başvurduk.
Şimdi İsmail Beyciğim beni duyuyor musunuz?
Mesela burada 10 günden 15 günden beri muhabirlerimize elimizden gelen her şeye yardımcı oluyoruz.
İsmail Bey. İsmail Bey. Bak İsmail Beyciğim şimdi ortada çok çok ciddi, çok çok ciddi çelişkiler var.
Efendim.
Birazdan o çelişkileri de teker teker birazdan tekrar gündeme getireceğim. Bakın sizin kayınbiraderiniz oluyor Yaşar. Şimdi o gün siz evde miydiniz?
Evet.
Yaşar'la sizin kaynananız Melek Hanım size geldiğinde siz evde miydiniz?
Evet.
Gördünüz mü onları?
Ben yoktum. Ben saat 4'te geldim evden.
Tamam, siz dörtte eve geldiğinizde sizin eşinizi Bahar'ı, yanınızda duran eşinizi Bahar'ı annesi mi aradı?
İşten.
Evet. Saat 5-5.30 gibi kayınvalidem eşimi aradı.
Peki siz o görüşmeye tanıklık ettiniz mi? Duydunuz mu eşinizin konuştuğunu?
Evet, evet duydum, beraberdik.
Peki o sırada eve geldiklerinde saat 5'te eve geliyorlar. Televizyon açık, kumanda çekyatın altında, terlik de evden çıkmış, apar topar evden çıkmış bir şey var. Diğer kayınbiraderiniz evden apar topar çıkıyor. Evden apar topar çıktığını kayınvalideniz Melek Hanım ya da kayınbiraderiniz Yaşar size bahsetti mi bundan?
O bize... Hayır, biz ondan bir haberimiz yoktu. Kayınvalidem 3 gün sonra buraya ablamlara geliyor. Baldızlarıma geliyor. Orada söylüyorlar. Biz o zaman duyduk bu olayı.
Peki Yaşar neden kızardın?
Yok, sarmadım.
Kulaklara kadar kızardın be Yaşar.
Hayır, şöyle bir şey.
Ne oldu, bir şey mi sinirlendin?
Hayır şöyle bir şey. Bende şöyle bir şey var. Hatta şeyde de yorumlarda da yapılıyor. Ben çok fazla ışıklarda kalamadığım için hatta sıcak değil.
Ama hava soğuk. Bence o kadar sıcak değil burası.
Şeyde gözlerim alerji oluyor. Hatta ovalıyorum, ondan dolayı kızarıyorum.
Ha, alerji hapı verelim. Alerji damlası verelim sana o zaman.
Aynen, ondan dolayı, yoksa rahatsızlığım var.
Öyle yapalım, geçsin o rahatsızlığın. Anladım.
Ya hatta ben kaynak yapıyorum, kaynaktan da oluyor.
Peki duydun mu? Bak duydun mu? Diyor ki siz o gün apar topar eve gittiğinizde apar topar abinin evden gittiğini söylememişsiniz.
Ben söylemedim diye bir şey değil Didem Hanım. Annem söylemiş.
Ya enişten söylüyor.
Tamam, annem söylemiş daha sonrasında.
Ama o gün dediniz ki biz o gün söyledik dediniz. Bahar'a da benim haberim yok dedi.
Ben demedim Didem Hanım zaten. Annem söylemiş dedim ben hatta.
Ya o gün söylenmemiş zaten.
Evet.
Üç gün sonra annen Bahar'a gittiğinde, bak Bahar bunu söyledi, şimdi enişten de söylüyor.
Tamam.
Bize böyle bir şey apar topar evden gittiğini bize söylemediler. Sadece evden eve gittiğimizde Erdin evde yoktu dediler.
Hı hı. Tam zaten doğru. Yoktu.
Ama bak Yaşar'cığım, şimdi eve gittiğinizde ev dağınık ya.
Evet.
Televizyon böyle televizyonun kumandası bir gelişi güzel atılmış.
Çekyatın altında. Evet.
Televizyon açık. Yani evde bir dağınıklık söz konusu.
Evet. Evet.
Başka ne dağınık olarak ne vardı evde? Dikkatinizi çek.
Yok, televizyon açıktı sadece.
Evet.
Televizyon açıktı. Kumanda çekyatın altındaydı bu.
Ama terlikleriyle gitmiş, ayakkabılarını da gitmemiş.
Terlikleriyle çıkmış. Bu kadar.
Sonuçta bu adam Erdin apar topar bir şekilde gitmiş evden.
Aynen öyle.
Peki apar topar evden gittiyse ve siz o sırada saat 17'de de Bahar'ı arıyorsunuz ve diyorsunuz ki evde değil.
Hı hı.
Böylesine önemli bir detayı annen arıyor.
Ben annem arıyor.
Böylesine önemli bir detayı neden Bahar'a söylemediniz? Annen söylemediyse sen ablana bunu neden söylemedin?
Daha sonralarında söyledim zaten. Daha sonraları söyledim. Abim evde yok olduğunu zaten ablamların da biliyordu. Herkes biliyordu yani evde olmadığını. Kayıp olduğunu.
Ya peki ben şunu gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Ben net bir soru soruyorum, farkında mısın?
Tabii buyurun dedim onu. Bir daha alayım.